Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Şimdi bugün sizlerle yine çok güzel bir tarif yapacağız. Tarifimizin ismi pizza yapacağız arkadaşlar. Evet, mutlu olduğunuzu buradan duyar gibiyim. Çünkü pizzayı herkes seviyor. Çocuklar özellikle çok seviyorlar. Ee, yapımı çok zor değil. Bunu da söyleyeyim size. Biraz daha basitleştirerek yapacağım. Ama bir o kadar da lezzetli ve güzel. Ee, o zaman malzemelerimizi saymaya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ben e, sosundan başlayacağım. Sosu için tuz. Bunu tabi una da katacağız. O yüzden fazla tuz koydum arkadaşlar. Tuz, karabiber, kekik ve sarımsak. Sosumuza bunları koyuyoruz. Bir kaşık zeytinyağı koyacağız arkadaşlar. Burada domates sosum var. Domatesi rendeleyebilirsiniz de. Ee, ben şimdi elimde hazır sos vardı. Onu kullanmak, değerlendirmek istedim açıkçası. Domates sosum. Ee, şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı, belki biraz fazla salça. Bunlar bu şekilde e, sos için malzemeler arkadaşlar. Şimdi hamuru için olan malzemeleri söylüyorum. Yine zeytinyağı koyuyoruz arkadaşlar. Ee, bir bardak su, üç su bardağı un var burada. Tabii kontrollü bir şekilde ekleyip azaltabiliriz. Ee, yani hamurun durumuna göre bakacağız arkadaşlar. Diğer malzemelerime geçeyim arkadaşlar. Domates, e, zeytin, burada mısırım var. Benim biraz fazla e, hem üstüne hem de alt tabanına koyacağım için fazla koydum açıkçası. Fazla e, yaptım rendesine. E, kaşar peynir. Tabii siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz da biz malzemeyi bol seviyoruz. O yüzden biraz bol tutmaya çalıştım. Burada sucuk var, sucuğum var. Burada e, kırmızı biberim ve çarliston biberim, kapya biberim ve çarliston biberim var. Bu şekilde arkadaşlar. Siz tabii ki mantar çoğaltabilirsiniz, sosis kullanabilirsiniz. Mantar evimde yoktu şu anda. Açıkçası almayı da unutmuşum. Ben de bugün zaten yapmaya niyetlenmiştim. Mantarsız olsun dedim. Çocuklar çok mantar sevmiyor da ben seviyorum ama böyle olacak bu sefer. Ee, içerisine dediğim gibi mantar, sosis. Sosis biz genelde tercih etmiyoruz, tüketmiyoruz arkadaşlar. O yüzden sucuk kullanıyorum ben sadece. Ee, şimdi yapım aşamasına başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Ortasını şöyle bir çukurlaştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açtım.
Ee, buraya instant maya koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Yani bir tatlı kaşığı kadar koyacağız arkadaşlar. Siz biraz daha fazla koyabilirsiniz. Ben bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi içerisine şöyle zeytinyağı koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle zeytinyağı koydum. beş kaşık, beş tatlı kaşığı koydum arkadaşlar. Suyumu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Ve yavaş yavaş hareket edeceğim. Çünkü burada mayalanmasını istiyorum. O yüzden şöyle şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Pizza yapıyor musunuz? Seviyor musunuz? Bizim ailede çok seviliyor. Elimden geldiğince ben de yapmaya çalışıyorum. Açıkçası vakit buldukça. Yani çok e, zor değil ama çok da kolay sayılmaz. Biraz uğraşlı. Ama bir o kadar da lezzetli ve güzel. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çocuklarınız çok mutlu olacaktır. Siz de çok beğeneceksiniz. Ölçüler zaten tam ölçü. Mutlaka deneyin derim. Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi tuz ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum suyumu eklemeye. Bu kadar suyun yeterli olacağını düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hafif hafif yoğurmaya başlıyorum. Ben bunu e, tam kıvamına getirdikten <laughs> sonra görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu gördüğünüz gibi. E, biraz sert, biraz yumuşak, tam orta kıvamda oldu. Daha sonra yumuşayacak zaten. Böyle çok güzel bir hamur oldu. Güzel bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız yarım saat. Üzerine örtüyle kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızın altını açtık. Ee, küçük bir tavam vardı benim, minik bir şey. Onda sos yapacağım, soslu. Öncelikle yağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Ee, iki yemek kaşığı kadar bir yağımız var. Bu şekilde karıştırıyoruz birazcık. Isınmasını bekliyorum çok az. Daha sonra domates sosumu ekliyorum arkadaşlar. Bu hazırladığımız e, sosu, üzerine süreceğimiz sosu arkadaşlar. Çok lezzetli bir sos. Ve ben hep bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Hep bu tarifle yapıyorum. İnanın başka bir tarife ihtiyaç duymuyorum. Sürekli yaptığım zaman bu tarif zaten tam olarak da tutuyor, oluyor. Kesinlikle yani bundan emin olabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Çok da güzel bir sos oluyor. İyice yediriyorum. Birbirine geçmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Sonra üzerine salça koyuyorum ben arkadaşlar. Renk vermesi için. Evet, domates sosu da renk veriyor veya rendelenmiş domates de renk veriyor ama salça koyduğunuz zaman inanın çok daha güzel rengi oluyor ve çok daha lezzetli de oluyor. Bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Tabii siz damak tadınıza, damak zevkinize göre salçasını çoğaltıp azaltabilirsiniz. Benim şu an mesela şu kadar kattım, bir, şu kadar bir kaldı. Bunu şu anda düşünmüyorum katmayı, açıkçası eklemeyi. Bu yeterli gibi geldi bana. Bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar sosumuzu. Şimdi en önemli şeylerden birisine geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi en önemlisinden, yani en önemli malzemelerden birisi kendimce sarımsak diye düşünüyorum. Şöyle benim bir aparatım var. Ikea'dan almıştım arkadaşlar. Şöyle rendeleye de bilirsiniz. Nasıl isterseniz, kolayınıza nasıl geliyorsa. Ama tavsiye ederim, çok pratik. Kolay, hiç uğraşmıyorsunuz. Bu şekilde sarımsak da koyuyoruz. İnanın sarımsak apayrı bir lezzet veriyor. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Tabii ocağımızda kontrollü azaltıp kısabiliyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi üzerine birazcık tuz, karabiber, kekik ekliyoruz. Böyle karıştırıyoruz. Devam ediyoruz karıştırmaya. İnanın çok güzel kokmaya başladı bile. Kesinlikle pişman olmayacağınız bir tarif. Bunun garantisini veriyorum yani. Mis gibi koktu. Şimdi üzerine birazcık su ekliyorum. O e, çok yoğun kıvamını azaltmak için. Çok az daha su ekliyorum. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Yani sosunuzu çok çok böyle pişirip fokurdatmanıza gerek yok arkadaşlar. Sos böyle özdeşleşsin. Biraz böyle e, toparlansın, yani birbirine e, geçsin malzemeler. Yeterli olacaktır zaten. Gördüğünüz gibi bizimki de o şekilde oldu. Hatta hafif hafif fokurdamalar da başladı. Evet, sosumuz da gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasında buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz bu şekilde, gördüğünüz gibi çok güzel, tam kıvamında yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi öncelikle şöyle bir un döküyorum yerine. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yine bir havasını almak için şöyle bir yoğuruyorum. Şimdi arkadaşlar bunu biz bezelere böleceğiz. Şu şekilde bölüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel oldu. Şöyle ben dört parçaya ayırıyorum. Şöyle. Evet. Şu şekilde arkadaşlar yuvarlak beze yapıyorum. Ee, şöyle diziyorum arkadaşlar.
Şimdi açma aşamasına geçeceğiz. Büyütme aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi büyütme aşamasına geldik. Unladım gördüğünüz gibi. Şöyle önce elimle birazcık büyütüyorum. Bu şekilde şöyle kenarlarından biraz böyle genişletiyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Benim ufak bir e, oklavam var. Onunla genelde açıyorum. Büyük de var ama bu daha pratik geliyor bana. Bu şekilde merdane ile de büyütebilirsiniz. Şöyle döndürerek yapıyoruz ki arkadaşlar yuvarlak olsun. Yuvarlak şekli vermek için bu şekilde döndürerek açıyoruz. Şimdi ben bunu büyütüp tekrardan geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu açtık. Bu şekilde tepsime yaydım. Koydum bu şekilde. Şimdi öncelikle sosumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yayıyoruz. Üzerine. Her tarafına gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet. Sosumuzu yaydık. Şimdi arkadaşlar ben alt tabanına da kaşar peynir koyuyorum açıkçası. Daha güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Bu şekilde alt tabanına da kaşar peynirimizi koyuyoruz arkadaşlar. Hem daha lezzetli oluyor. Hem de görünüş olarak da daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde tabanımıza koyduk. Şimdi arkadaşlar üzerine malzemelerimizi dizeceğiz. Evet. Sucuklarımı şöyle şu şekilde diziyorum arkadaşlar.
En keyifli bölümü herhalde bu bölüm. Biraz bol sucuklu olacak. Evet. Sucuklarımızı dizdik. Şimdi biberlerimi koyacağım. İstediğiniz şekilde, istediğiniz malzemeyle aslında yapabilirsiniz. Yani hamurunu bu şekilde yapıp başka şeyler de koyabilirsiniz. Sadece kaşarlı yapabilirsiniz. Yani mutfakta patron sizsiniz. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Evet. Bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar domatesimize geldi. Şimdi domatesimizi diziyoruz. Şöyle. Bu şekilde domateslerimizi de koyduk. Şimdi biraz zeytinlerimizi koyacağız. Evet, şöyle fazla olan yerleri şu şekilde dağıtalım. Sonra arkadaşlar mısırımızı koyacağız. Mısır da çok yakışıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben çok yakıştırıyorum. Hatta bol mısırlı daha da lezzetli olacaktır. Şöyle. Evet. Mısırlarımızı da koyduk. Şimdi arkadaşlar en üst aşamasında yine kaşar koyuyoruz. Şu şekilde. Şimdiden çok güzel oldu. Gerçekten. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi e, fırına gitmeye hazır. Şimdi de pizzamızı fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Sunumda görüşelim. Evet arkadaşlar, pizzamızın son hali bu. Gördüğünüz gibi çok harika oldu. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık diyorum. Ee, kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.